16 Nisan Pazar günü yapılacak olan referandum öncesi izlenen haber olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Bayraklı'dayız, Bayraklı sahildeyiz. Bakalım Bayraklı halkı referandumla ilgili ne düşünüyor? Anayasa değişikliğine ilişkin neler biliyor? Sence Hilal, bugün Bayraklı'da neler olur?
Bugün Bayraklı'da bakalım, önce bir bakalım evet hayırlara. Sonrasında benim merak ettiğim bir konu var. Ne kadar haberdarız 18 yeni anayasa maddesinden? Bir soralım.
Bakalım herkes okumuş mu anayasa metnini? O zaman bizi takip edin. Referandumda oyunuzu ne yönde kullanacaksınız?
Evet diyeceğim.
Neden evet diyeceksiniz?
Ülkenin refahı ve huzuru için evet diyorum.
Teşekkür ederiz. Peki sizin oyunuz ne yönde olacak?
Benim de evet.
Neden evet?
Yani şu ana kadar bundan daha iyisi yok yani Türkiye'de. Ben 40 yaşındayım. 40 seneden beri İzmir'de yaşıyorum. İzmir halen aynı İzmir.
Referandumda oyunuz evet mi olacak, hayır mı?
O bizimde kalsın. O bizimde kalsın.
Merhaba. Referandumla ilgili oyunuz ne yönde olacak?
Tabii ki hayır.
Neden hayır?
Öyle olması gerekiyor o yüzden.
Değişecek 18 maddelik anayasa metnini okuyabildiniz mi?
Okumadım ama cevabım hayır.
Size soralım. Sizin oyunuz ne yönde olacak?
Hayır.
Neden hayır?
Tek başlı yönetim istemiyoruz da ondan.
Referandumda oyunuz evet mi hayır mı?
Hayır.
Neden?
Hani neden? Biz yani Mustafa Kemal'in şeyiyiz biz yani çocuklarıyız. Onun için o kendisi zaten gerekli lafı söyledi. 1923'te. Hani Cumhurbaşkanı halk seçerse diye demokrasi tehlikeye girer diyor.
Evet.
Zaten o senelerde onayı verdi zaten. Sinyali verdi. O yüzden hayır diyoruz yani.
Peki değişecek olan 18 maddeyi okuma fırsatınız oldu mu?
Vallahi olmasını da istemiyorum zaten. Bizim çizdiğimiz bir yol var. O yoldan gidiyoruz yani.
Oyunuzu ne yönde kullanacaksınız?
Ben söylemek istemiyorum.
Sandıkta mı belli olacak?
Evet.
Değil mi?
Henüz daha ortadayım, bilmiyorum.
3 gün kaldı sandığa gitmemize. Hala kararsız mısınız?
Kararsızım.
Peki siz?
Bilmiyorum ve biz yurt dışında geldiğimiz için biz tam bilmiyoruz ki.
Tamam, teşekkür ederim.
Kullanmak istemiyoruz.
<laughs> Soruyor musun? Hayır, hayır, hayır.
Neden amcacığım?
He. Hayır, hayır, hayır. Sen de hayır söyleyeceksin. Sen de, sen de. Hepiniz düşünün.
Hayır yönünde.
Peki neden hayır?
Ülkem için, Cumhuriyet için bu.
Sayın Cumhurbaşkanı
Tek rejimine karşı olduğum için, tek adam olmaması için.
Sayın Cumhurbaşkanı evet çıkarsa Türkiye'nin daha refah olacağını dile getirdi. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Ben inanmıyorum öyle bir refah geleceğine.
İnanmıyorsun.
Evet. Ondan dolayı hayır diyorum.
Teşekkür.
Referandumda oyunuz evet mi hayır mı?
Hayır.
Neden?
Neden? Çünkü Tayyip Erdoğan her sene ona veriyorduk oyumuzu. Şimdi artık Tayyip Erdoğan şansını kaybetti.
Neden?
Neden diyeceksin? Bu darbe olayını çıkardı. Bu FETÖ olayını çıkardı. Gerekli değişiklikleri hep hiç ayrı gitmedi. O yüzden.
18 değişecek olan 18 maddeyi okuma şansınız oldu mu?
Evet oldu.
Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Bu seferden sonra hayırı kullanıyorum. Hayır olacak.
Hayır olur tabii. Başka ne olacak ya?
Peki neden hayır?
Ya biz öyle istiyorum ben. Türkiye'yi bitirdiler. Onun için hayır diyorum ben. Evet, benim görüşüm o.
Seçilme yaşının 18 yaşa düşmesiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
O da hiç normal değil. Şimdi bakın, bir genç 18 yaşında milletvekili olur mu ya? Bizim bildiğimiz bir şey var Türkiye'de. Bütün insanlar Türkiye Cumhuriyeti Millet Meclisi'nden örnek alıyor. Onlardan, onların saygısından, ama şimdi öyle değil. Küfür, hakaret, her şey var. 18 yaşındaki gencin milletvekili olması icap ediyor mu ya? Bir defa insanı biraz da yaşından itibaren insanların hürmet etmesi lazım. Genç olmaz, genç çok genç. Sonra milletvekili kim olacak? İşte Ahmet'in, Mehmet'in çocuğu değil, yine onların çocuğu olacak ha, onu biliyorsun. Değil mi?
Bu yüzden hayır mı diyorsunuz?
Tabii canım. Onu saymayla bitiremem. Ben de 50 senelik müşterinin içindeyim, 50 senelik. Hastayım da fazla konuşamıyorum. Yoksa biz bunların ne olduğunu biliyoruz. Sen daha gençsin. Dünyada 7. zengin bizim Cumhurbaşkanımız, Başbakan 7. zengin. Türkiye'de öyle bir potansiyel var da bu zengin nereden oldun böyle? O benim komşum o. Tayyip Erdoğan benim komşum.
Komşunuz.
Memleketten komşum. Ben de Karadenizliyim. Nereden zengin oldun böyle? Zengin ne bu? Zenginlik nereden geldi? Ben 60 seneden beri esnafım. Efendim 52 senelik esnafım ben. Bizde öyle bir şey yok. Hiç öyle boş da zengin olmuş mu öyle birden?
Hayır olacak.
Neden?
Hemen bir şey diyemem ki, benim inancım öyle, bakış açım öyle. Demokrat bir insanım, Atatürkçüyüm o açıdan.
Peki 18 maddeyi okuma şansınız oldu mu? O maddeler içerisinde işte bu madde şu...
Okumadım.
Referandumda oyunuz ne yönde olacak?
Tabii ki hayır.
Neden hayır?
Vatanımı, milletimi sevdiğim için hayır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan seçilme yaşının 18 yaşa düşmesiyle alakalı bir madde değişecek diye konuştu. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yok, fark etmiyor benim için. Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece hayır diyorum. Daha fazla yorum yapmak istemiyorum.
Hayır.
Neden?
Bir kişi tek kişiye bırakılamaz. Türkiye tek kişiye bırakılamaz. Başka bir şey söylemeye gerek yok herhalde.
18 maddeyi okudunuz mu?
Ondan sonra okudum ve bir de milletvekili yaşı 18 yaşındaki bir kişi nasıl milletvekili olabilir? Hangi tecrübeyle milletvekili olabilir? Bunu söyleyebilir misiniz?
Buna söz bulabiliyor musunuz?
Evet, şimdi yanımda ilk defa oy kullanacak bir genç arkadaşımız var. Referandumda oyunuz evet mi olacak, hayır mı?
Hayır.
Neden hayır?
İlk başa geçmesini istemiyorum.
Ama zaten mevcut Cumhurbaşkanı.
Geçerse daha değişik şeyler olacak bence. Olmasın, geçmesin başa.
Referandumda oyunuz evet mi hayır mı olacak?
O bende kalsın, gizli olsun.
Birazcık söyleseniz.
Yani oylar gizlidir onun için.
Peki o zaman şu soruyu soruyorum size. Değişecek olan 18 maddeyi okuma şansınız oldu mu?
Aşağı yukarı.
O maddeler içerisinde yorumlayacağınız bir madde var mı?
Yani sadece bir madde olarak değil, geneli olarak. Ha, genel olarak bakıyorum.
Teşekkür ederim.
Düşüneceğiz, ona göre oyumuzu vereceğiz.
Tabii ki hayır.
Neden hayır?
Ülkem için, çocuklarım için, geleceğimiz için.
Ama Cumhurbaşkanı daha iyi bir gelecek için evet çıkarsa çok daha iyi bir...
Niye bu gelecek olmadı o zaman? Şimdi mi olacak yani? Tek başına olunca mı olacak?
Hayır da.
Neden hayır?
Çünkü bir kişiye yetkiler verirse bu memleket tehlikeye girer. Ama mecliste tartışılırsa, bir şey bir kanuna çıkar, toplu halde yaparlarsa bu herkes için iyi olur. Ama öbür adam tek kişi yanlış yapar, harbe sokar, oraya gider ama kimseye engel yok. Bunun için hayır.
Evet.
Neden?
Evet.
Teşekkürler.
Referandumda oyunuzu ne yönde kullanacaksınız?
Konuşmak istemiyorum.
Kesinlikle hayır.
Neden?
Çünkü neden? Bir dakika. İdare bakımı güzel değil. Şimdi anlatacağım da şimdi izah edemiyorum birdenbire.
Peki 18 maddeyi okuma fırsatınız oldu mu?
18 maddeyi mesela bunlar kapalı söylüyor, CHP açık açık anlatıyor. Her şeyin örtüsünü yapıyorlar. Güzelce izah etmiyorlar, millet bilmiyor. Bugün sorayım birisine, bak oradan geçen sonra kimse bilmiyor. Ama bir tutturmuş, o işte veriyorlar. Yani durum iyi değil.
Referandumda oyunuzu ne yönde kullanacaksınız?
Hayır.
Neden hayır?
Cumhuriyeti korumak için, demokrasiyi korumak için. Başkası var mı? Tek adama hayır, diktatörlüğe hayır, vatanı satanlara hayır.
Evet.
Neden?
Türkiye'nin geleceği için evet diyorum.
Hayır.
Neden hayır?
Ülkem için hayır. Çocuklarım için hayır.
Değişecek 18 maddelik bir anayasa metni var. Okuyabildiniz mi?
Okuduk.
En çok ne dikkatinizi çekti?
Hiçbirisi halk için değil. Hepsi ülkenin bölünmesi için hazırlanan paket.
Halk için hiçbir şey yok.
Bu yüzden hayır diyorsunuz.
Bu yüzden ülkem için, çocuklarım için hayır diyorum.
Referandumda oyun evet mi hayır mı olacak?
Tabii ki de evet.
Neden?
Yani neden? Daha iyi bir yönetim için. Bu zamana kadar bu ülke koalisyonlardan çok çekmiş. Hani şimdi tek parti var mecliste evet ama belki bundan sonra olmayacak. Gene koalisyon dönemine girecek. Belki gene halk kararsız kalacak. Çok partili dönemde halk çok çekmiş bu zamana kadar. Olmasın.
Peki 18 maddeyi okuma şansın oldu mu?
İkisinin de oldu. Evetçilerin de oldu, hayırcıların da oldu.
Bunu bize yorumlayabilir misin?
Valla şu anda hani aklımda kaldığı kadarıyla pek bir yorum yapamayacağım ama genel olarak evet diyoruz yani.
Oyunuzu ne yönde kullanacaksınız?
Hayır tabii ki.
Neden hayır?
Türkiye'nin geleceği için.
18 maddenin hepsini okuyabildiniz mi?
Hayır, okuyamadım. Ama okumama gerek yok, biliyorum zaten.
Sayın Cumhurbaşkanı evet çıkarsa daha huzurlu bir ülkede yaşayacağımızı söylüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Hiç sanmıyorum.
Evet tabii ki.
Neden?
Güçlü bir Türkiye için evet diyoruz. Başka bir şey yok diyecek.
18 maddeyi okudunuz mu?
Hepsini okumadım.
Benim hayır olacak.
Neden hayır peki?
İçimden öyle istiyorum. Yani pek hoşuma gitmiyor evetler.
Değişecek maddelerin hepsini okuyabildiniz mi?
Haberlerde dinlediğimiz kadar.
Peki size soralım. Sizin oyunuz ne yönde olacak?
Vallahi düşünüyorum, tam belli değil.
3 gün kaldı ama sandığa gitmemize.
O zaman gideyim nasip.
Hayır diyorum ben.
Neden?
Hayır diyorum çünkü böyle bir durumda tek kişinin başta olmasını istemiyorum. Ve normalde de bu kadar 18 maddeyi hiçbir şekilde anlatılmadan insanlara böyle bir propaganda sunuyorlar. Yanlış buluyorum yani. Bu kadar 18 maddeyi yani muhalefetini yapabilmek, acizliğinde bulunmak bile benim için kötü bir şey.
Referandumda oyunuz ne yönde olacak?
Benim oyum hayır olur.
Neden hayır?
Çünkü 15 senede çalıştı, bana bir meyve vermediği için o ağaç kurusun. Anlatabildim mi? 15 senedir ne yaptı? Ben onu düşünüyorum. Hiçbir şey yapmadı. Ben de evet. Yok, hayır var.
Ama evet çıkarsa daha huzurlu bir ülkede yaşayacağımızı söylüyor.
Kötü olsa daha başkası kötü yapsa hep bu yapmaz. Anlatabildim mi? İstemiyorum. Kesinlikle. Memlekete biz onları oraya, biz bu memlekete hizmet için gönderdik. Gönderirken hizmet için gönderdik. Daha böyle büyük bir hükümet de yakın zamanda gelmedi. Yaptıkları hizmet bu. Başka bir hizmetleri yok.
Tabii ki evet olacak.
Neden?
Neden mi? Memleketin gidişatı çok güzel olduğu için Başbakan Bey'i çok beğeniyoruz. Takdir ettiğimiz için onun için evet diyeceğiz.
18 maddeyi okudunuz mu?
Okumadık.
Referandumda oyunuz ne yönde olacak? Referandumda oyunuz ne yönde?
Gidiyorum eve.
Kararsız mısınız?
Acılı he?
Kararsız mısınız?
Bilmiyorum.
Bilinçli insanlar oturuyor, cumhuriyetçi insanlar oturuyor. Buradan hayır çıkacağına eminim. Hayır çıkacak. Ben de hayır diyorum. Hayır çıkacak. Demokrasi kazanacak, meclis kazanacak.
Evet.
Biz başbakanın kalmasını istiyoruz. Başbakan buraya hizmet etsin. Başbakan seçtik İzmir'den madem ki İzmir'in eksiklerini gidersin diye başbakanın kalması için hayır vereceğiz. Hayır, hayır diyorum. Hayır çıkacak.
Peki teyzeciğim, 18 maddeyi okuma şansınız oldu mu?
Ben okudum.
Ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten bu maddelerde meclisteki bütün çıkacak çocuklarımız için kanunları yok etmeye çalışıyorlar. Meclisteki vekillerin oturun orada siz maaşınızı alın demek istiyorlar. Biz bunu istemiyoruz. Giden vekiller hizmet üretsin. Meclisimiz hizmet üretsin. Cumhuriyetten beri bu meclis vardı. Bundan sonra da var olmasını istiyoruz. Ve başbakanın da kalmasını istiyorum ben hizmet için.
Peki 18 yaşla ilgili ne düşünüyorsunuz?
18 yaşla ilgili de kendi çocuklarını orada vekil yapacaklar, bir yerlere kazandıracaklar. Fakirin çocuğu dağlarda gidecek, teröristlerle çarpışacak. Biz bunu istemiyoruz. Biz bunu istemiyoruz. Bizim fakirin çocuğu, garibanın çocuğu gidiyor, asker oluyor. Askerliğini yapıyor. Paralı asker olamadığı için çocuklarımız dağlarda şehit olup geliyor. Biz bunu istemiyoruz. Hayır diyorum, bin kere hayır, 100.000 kere.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Neden hayır? Bize açıklar mısınız?
Vatan bölünmez. Ne yapmış yani bizim?
Vatan idare edilmez, tamam mı? Atatürk bile tek kişi değildi. Meclis vardı. Onun için hayır diyoruz. Ben Amerika'dan geldim oy kullanmak için ve oyumu da kullandım, hayıra da bastım. İnşallah hayırlı olur.
Sayın Binali Yıldırım, Mustafa Kemal Atatürk de CHP'li partili bir cumhurbaşkanıydı dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Nasıl partili cumhurbaşkanı?
Binali Yıldırım da
O zaman öyleydi. Parti mi vardı o zaman?
Savaşa girdiler. O zaman ne oldu?
Atatürk'ü bunlar Atatürk'ü şey yapma. Atatürk'ün bunlar tırnağı olamaz.
Teşekkür ederim.
Mahvettiler be. Daha ne olacak? Ortalık bitti işte. Bak hayatım bitmiş. Borçtan kurtulamıyorum.
Emekli misiniz?
Emekliyim. Evimi neredeyse satışa çıkaracak. Bir yapılandırma çıkardı. Yapılandırmada avukatlar istediği fiyatı benden istiyor. İster öde, ister ödeme. Neymiş? Evim varmış. Satacağım. Gel de işin içinden çık. Neye yaradı?
Hükümetten memnun değilsiniz.
Değilim tabii. AK Parti'ye ben şimdiye kadar çalıştım, oy verdim. Ama sonu ne oldu? Bana zarar oldu. Kemeri sıka sıka bak ne hale düştü. Bize de günah. Biz de vatandaşız.
Neden amcacığım?
Efendim?
Neden?
Avrupa niye Türkiye'ye karşı geliyor? Niye? Niye hayır diyen şey evet diyenlere denize dökecekler? Yunan mıyız biz?
Erdoğan geçen gün Başbakan ne dedi? Hayır diyene de saygımız var, evet diyene de saygımız var. Biz herkese saygımız var. Doğru mu değil mi?
18 maddeyi okuma şansınız oldu mu?
Okumadım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.
Bilmiyorum şu an. Kararsızız da.
Ama 3 gün kaldı.
Kararsızız.
Referandumda oyunuz ne yönde olacak?
Şu an karar vermedim daha.
Ama çok az kaldı.
Az kaldı da bakalım. Son anda karar veriyorum ben.
Evet olacak inşallah.
Neden evet?
Ülke gidişatının iyi durumda olduğunu düşünüyoruz. İnşallah evet olacak.
Peki değişecek maddeleri okuyabildiniz mi?
Henüz okuyamadık.
Ne değişecek bilmiyorsunuz. Ama evet diyorsunuz.
Ama evet diyoruz sonuna kadar.
Hükümetten memnunsunuz.
Kesinlikle.
Hayırlısı neyse olsun yavrum.
Sandıkta mı konuşacaksınız?
Evet.
Biz çocuklarımızı niçin okutuyoruz? Ya polis olsun, ya subay olsun, ya doktor olsun, ya avukat olsun. Devlet kademelerinde hizmet versin, ülkesine faydalı olsun. Biz çocuklarımızı bunun için okutuyoruz. Siz de bunu kaldırdıktan sonra bu çocukları okutmanın bir anlamı bile kalmıyor. İkincisi, anne baba çırpınıyor, ben çocuğumu dershaneye göndereceğim. Biz çocuklarımızı dershaneye gönderdiğimiz sıra üniversiteyi kazansın. Asgari ücretle çalışan insan ya gevrek satıyor, ben çocuğumu dershaneye göndereyim. Siz 4 milyon Suriyeli'yi getirip burada vatandaşlık, Suriyelinin çocuğu bedava gidecek üniversiteye. Benim çocuğum gidecek Kıbrıs Barış Harekatı'nda PKK ile çatışacak, IŞİD'le çatışacak. Benim çocuğum üniversiteye girmeyecek. Bunun yanında o yetmiyormuş gibi 3 milyon şimdi Afganistanlı geliyor. Yani biz Türkiye'yi Araplaştıracak mıyız? En son şunu size söyleyeyim. Bütün billboardlarda Türk milleti, söz milletindir diyor. Ya İngiliz diyor ben İngilizim diyor. Almanı diyor ben Almanım diyor. İtalyanı diyor ben İtalyanım diyor. Fransızı diyor ben Fransızım diyor. Benim başbakanım, cumhurbaşkanım niçin Türk milleti demiyor?
Peki gençlerin referanduma bakış açısı sizce nasıl?
Kendi geleceğini düşünerek herkes hayır diyecektir. Gençler de geleceğini biliyor. Geleceğinin körleşeceğini biliyor. Gelecekte gençlerimize iş güç bulamayacağını, gençlerimiz de gerçekten gelecekte bugünkü bir işi dahi bulamayacağı için mutlaka mutlaka gençlerimiz de hayır diyecektir. Böyle baktığınız zaman üniversiteler arası, liseler arası gençlere bakın, onlar da hayır diyorlar. Ama bugün halkın üzerinde, öğrencilerin üzerinde çok büyük bir baskı var. Taraflı davranıyorlar. Bugün bütün halkın üzerinde korkunç bir baskı olmasına rağmen hayır gümbür gümbür geliyor yani. Gelecek.
Teşekkür ederim.
Vallahi hangisi hayırlıysa olsun ya.
Evet mi hayır mı?
Bir şey diyemeyeceğim.
Sandıkta kararınızı vereceksiniz.
Tabii.
Hangi gazete o?
İzlenen haber.
Ben yorum yapmayacağım.
Referandumda oyun ne yönde olacak?
Evet, evet.
Neden evet?
Evet, milletimiz için, vatanımız için, diş düşmanları için hepsine nellat olsun, evet diyoruz biz.
Evet olacak.
Neden evet?
Yani öyle olmasını istediğim için evet.
Değişecek maddeleri okuyabildiniz mi?
Evet, okuyabildim.
Memnunsunuz, inanıyorsunuz.
Evet, inanıyorum.
Hayır yönünde kullanacağım.
Neden hayır?
Çünkü anayasa maddelerinin bütün şeylerini ayrıntılı olarak biliyorum. Üniversitede emekli öğretim üyesiyim. Bunun Türkiye Cumhuriyeti'ne faydalı olacağını inanmıyorum. Cumhuriyet çünkü çok yüce değerlerle kuruldu. Zarar olacağı düşüncesiyle hayır diyorum.
Seçilme yaşının 18 yaşa inmesiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Seçilme yaşının 18 olması çok şey değil. Ancak şu anda 25 yaşın altında bile milletvekili yok şeyde. 2-3 tane kişinin, 2-3 tane 18 yaşını geçmiş olan kişinin milletvekili olarak atanmış olması milyonlarca işsizin, bilhassa genç işsizler, üniversite mezunu işsizlerin sorununa çözüm bulmayacaktır.